bin beş yüz yirmi yılının Ekim ayında Şam'da büyük bir isyan çıktı. Şam Beylerbeyi Canberdi Gazali yalnızca dört yıl önce bölgeyi Osmanlı hakimiyetine alan Yavuz Sultan Selim'in vefatını fırsat bilip harekete geçti. Memlük beylerinin desteğini alarak kontrolü ele geçirdi ve adına hutbe okuttu. Ancak ulemanın, esnafın ve halkın desteğini sağlayamadı ve başarısız oldu. Ferhat Paşa kumandasında Şam'a ilerleyen Osmanlı ordusu bin beş yüz yirmi birde Ocak ayının son günlerinde şehre girdi ve bölgede yeni Beylerbeyi Ayas Paşa'nın dönemi başladı. Ayas Paşa döneminde Şam'da Osmanlı'nın kültürel mirası kalıcı hale gelecekti. Büyük medreseler, hanlar, kervansaraylar, Mimar Sinan'ın yaptığı camiler, çarşılar ve vakıflar Şam'a olan ilgiyi artırdı. Tüm bu imar faaliyetleri ve istikrarın sağlanmasıyla on altıncı yüzyılın ikinci yarısında Kuzey Afrika, Mısır, Halep ve Anadolu başta olmak üzere birçok yerden Şam'a göçler oldu ve nüfusu arttı. Şam'da Osmanlı yönetimine dair çok daha fazlası Derin Tarih'in yüz elli dördüncü sayısında.